B S K kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Yine Brawl Stars videoma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sonunda gördüğünüz gibi tüm ekibi topladım. Kulüpteki tüm ekibi topladım. Ve sonunda yetmiş bin kupa olacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yetmiş bin kupa burada bekliyor. altmış dokuz bin dokuz yüz kırk altı kupamız var arkadaşlar. Şimdi e, oynayacağız arkadaşlar ekibimizle. Bakalım e, kaç maç sonra olacak yetmiş bin kupa bilmiyorum. yetmiş bin kupa olduktan sonra da farklı bir videoda şu ödüllerin hepsini toplayacağım arkadaşlar. Oynaya basmadan önce arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Son zamanlarda gerçekten çok güzel destek verdiniz. Bir de beş yüz abonede otuz elmas çekilişimiz olacak arkadaşlar. Katılmak için abone olup like atmanız lazım. Yani beş yüz abone ne kadar hızlı olursak o kadar hızlı çekilişimiz olacak arkadaşlar. Neyse şimdi hazıra basalım bakalım. İlk maçımıza girelim. Evet, eşleşmeyi biraz geç buldu ama sonunda girdik arkadaşlar. Bakalım karşıda kimler var. Takımımızda bayağı sağlam şeyler seçmiş bu arada. Kenji biraz alakasız ama karşıda biraz sağlam görünüyor. Dikkatli oynam- oynamamız lazım yani. Ee, şeyin uzaktan vurması iyi. Juju'nun uzaktan vurması derken öldüm. Çok hızlı gittim. Kesin kaybettik bu maçı da. Şöyle atayım. Adamlar çok pis sıkıştırıyor ya. Adamlara bir dahakine söyleyeyim ki e, daha az kupalı karakter alsın, daha kolay kazanalım ya. Böyle olmaz ki. Tamam, bir kişi öldürdük. Deniz Baba Pro öldürmüş. Oyu güzel. Ya öldü ama. Şimdi suyun üstünde olalım. Adam nasıl görüyor beni ya? Cık, kaybettik. Ben en iyisi diğer maça geçeyim. Evet, ikinci maçımıza girdik arkadaşlar. Birinci maç yüksek kupalı karakter seçtiği için takımdakiler biraz zor rakip geldi. Bu sefer herhalde kolay gelir biraz daha. Evet, bronz falan diyor. Edgar falan var karşıda. Yeneriz herhalde bunları. Ama Buzz ışık yıldızı da var, o da zor. Hatta ben Shade seçtim, yakın dövüş ama kupası düşük diye Shade seçtim arkadaşlar. Shade herhalde güçlü olur derken ölmedik. Tamam, güzel. Bizimkiler ölecek gibi duruyor ama. Ben de son anda ölecektim, son anda kurtuldum derken öldü bizimki. Şöyle ölmedi. Ben nasıl öldüreyim ki bunları Shade'le? Aşırı şey. E, menzili çok kısa olduğu için öldüremem yani. Şöyle geleyim. Tamam, bu öldü. Heh, Edgar salıyor galiba. Aa, Edgar salıyor. Tamam, şöyle yapayım. Mükemmel şu an. Çok iyi pozisyon. Şöyle bir de şöyle. Oh, çok iyi. Mis mis. Tamam. Ah, ölmedi ya. Bir kere vursaydım ölürdü o. Şimdi bir daha ultimi doldurayım. Rahat rahat. altı kişi ölmüş bizim takımdan.
Adamların yanına gideyim, ultim de olsun. Şuna niye uyuz oldum ya, gitmem lazım yanına. Şu şuraya gidebilir miyim acaba? Şuradan gideyim. Ama olmuyor galiba ya. Şöyle oluyor mu? Ha yok, gidilmiyor oraya. Ultimin dolmasına minicik bir şey kaldı. Dolsun da bir adamların yanına gideyim. Adamların canı az kalıyor, ölmüyorlar tam. Doldu ultimiz. Tamam hani çok kötü attı derken iyi attı aslında. Niye kötü attı? Bir de şöyle bir tane. Keşke erken basaydım, daha hızlı giderdim de. Tamam. Güzel gidiyoruz derken on ikiye on iki şu an bayağı zorlu geçiyor. Hala zorlu geçiyor. Ne alaka? on üç oldu. on üç kişi mi öldü bizden? Tamam öldü bu. Ölmeyeyim ben. Ama ben ölmeyeyim işte ya. on beş kişi ölmüş bizden. on dört. on altı. Tamam yine öldü o. Baz ışık yılı aşırı zorluyor, aşırı. Şu Bibi'yi de heh. Ölmediğin bir de heh diyorum da ölmedi yani. Şu Max de ölsün. Oo çok iyi öldürdüm. Tamam Edgar sat satıyor maçı, ondan şey yaparız. Kill kasarız. Şu da ölsün. Ve tamam, çok temiz maçtı arkadaşlar. Hadi bayağı bir öldü bizim takımdakiler ama kazandık sonuçta. Takımdakilere laf atmıyorum bu arada. Hepsi kardeşimdir yani. Kazanma serimiz de duruyormuş. on kupa geldi arkadaşlar. Ve şu an itibariyle kırk sekiz kupamız kaldı sadece arkadaşlar. yetmiş bin kupa olmaya sadece kırk sekiz kupa kaldı. Evet, video kaydetmemiş arkadaşlar. Ee, şu an itibariyle otuz yedi kupamız kaldı. Ve şöyle bir rakip geldi arkadaşlar. Ee, bronz şey bronz diyorum ya, gümüşmüş şey. Kenji gümüşmüş. Herhalde kazanırız, yanlışlıkla vurdum bu arada. Şimdi bakalım kazanıyor muyuz? Bu, buraları kesmeyeceğim bu arada ya. Kesmeye hem üşeniyorum hem de maçları böyle kesilmeden görün istiyorum. Şöyle şu öldü, tamam. Ultimiz de olsun. Ee, şeyli ulti atarsak, zincirli ulti atarsak bayağı hızlı oluyoruz. O çok avantaj sağlıyor bize. Ama olmuyor ki işte bak. Heh, tamam. bir, iki, üç. Tamam. İkinci ulti. Çok iyi. Şöyle vursak. Heh, tamam, üçüncü ulti. Ah öldük ya. Keşke kullanmasaydım ultiyi, boşa gitti. Şimdi gidelim bakalım. Oy ne oluyor? Kenji öldü, tamam. Bu rakip kolay gibi ama bizimkiler bayağı ölüyor yani. Mandy. Orada çalılar açıldı ama Mandy görünmedi. Şöyle yapalım. Heh, tamam öldü son anda. O bo geliyor gibi. Tamam. Allah ne oluyor?
Şöyle. O son anda öldürdük. Artı sayesinde artı şey yapmıştı, işaretlemişti çünkü onu. Şöyle vursak ölür mü? Ölmedi. Ortaya denk gelse de öl ölmezdi herhalde ya, bilmiyorum. on dört kişi öldürmüşüz ama bizden on üç kişi ölmüş. Oy çok iyi son anda. Şöyle şöyle bir de şöyle şöyle. Oy çok iyi. Bayağı şey yap, iyi oynadık orada. Şu Dynamite'ı öldürürsek bitiyor artık. Öldürmek nasip olursa. Heh. Son anda tam ulti atıyordu bazı çıktı ama öldürdük arkadaşlar. Ve bakalım kaç kupa gelmiş. Ee, bakıyoruz. on iki kupa herhalde. on iki kupa daha geldi arkadaşlar ve yirmi beş kupa kaldı sadece yetmiş bin kupa olmamıza. Şimdi hazıra basalım. Bizdeki bir tane arkadaş gitti arkadaşlar. O yüzden başka bir arkadaş aldım. İşi çıkmış. Şimdi tekrar hazıra basalım bakalım, maçımıza girelim. Tamam, bu sefer hızlı girdik. Normalde geç giriyor. iki saat eşleştirme arıyor. Bakalım bu sefer nasıl bir rakip gelmiş. Sanki biraz daha zor gizemli var karşıda. O Angelo gizemli. Bir de Pesi de varmış. Doğaüstü ünvanı var. Şimdi bakalım. Bir de Angelo zorlayabilir ya. Suyun üstünden gidiyor ya. Gerçi ben de suyun üstünden gidiyorum. Yine bazı ışık yılı var. Görmemişim. Bazı ışık yılının zehirlemesi çok uyuz ediyor. Bakalım şimdi. Şöyle Spike'ı. O tamam, öldürmemize gerek kalmadı. Aksesuar basaydım orada keşke yani. Şöyle yapalım. Şöyle. Gidelim böyle. Tamam, çok iyi. Çok rahat kestik onu. Aa, tamam. Son anda kurtulduk ondan da. O Emz'in canı az kalmıştı ya. Ölürseydim derken. Ya son anda iyileşti ya. Ölürdü yoksa. Hadi Surge. Oy. Ha, ikisini de Y B C kesti sandım, tamam. Bayağı iyi oynuyor bizim takımdakiler şu an. Diğer maçlara kıyasla. Tamam, çok iyi. Şöyle yapalım. Hadi. Son anda çıktık. Oraya sıkıştırmayı başardık arkadaşlar. O avantaj oldu baya. Hadi. Oy, bayağı iyi oynuyorlar. Şöyle yapalım. Ama öldük biz, tamam. Kaybettik. Şey kaybettik diyorum ya, öldük. Ne kaybetmesi, altı, altı kişi öldürmüş rakip, biz on iki. iki katı olmuşuz yani onların. Derken yedi kişi oldular. on üç olduk. on dört. Şurada olsam var ya bayağı avantajlı olur benim için. Şöyle bir ulti daha. Ya dolmadı ya. O da dolsaydı öldürürdüm o ikisini de bence. Biraz zor ama öldürürdüm bence, bilmiyorum. Şimdi gidiyoruz. on sekiz. Tamam ya, bu ölür artık. Son anda zıpladı.
Bu da öldü. Ve sonunda son iki kill'i ben aldım arkadaşlar. Ve kaç kupa kaldı bakalım. yirmi beş kupa kalmıştı en son. Hesaplamaya da üşeniyorum ya. Kaç kupa kalmış ve sadece on iki kupa kalmış arkadaşlar. Eğer bu maçı kazanırsak bitiyor. Bakalım son maçımız mıymış? Görelim. Maçımıza giriyoruz arkadaşlar. Bilmiyorum, belki son maç olmaya da bilir. Kaybedebiliriz. Bakalım. Bu arada sesim falan nasıl, yorumlara yazsanıza ya. Bir aydır falan video çekiyorum da hiç sormadım şimdiye kadar. Şimdi başladık maçımıza. Bir kişi izliyor yine. Colette falan var. Bakmadım bu arada karşıda kim var. Ee, şey yapmadım. Odaklanmadım yani. Tam şu an iyi gidiyoruz gibi. O bombaya değmek zorundayım. Yoksa kaçamam. O kit öldü ama bizimki de öldü. Şu Amber'i öldürelim. Oy. Ne oluyor? Ya öldürecektim onu da. Neyse tamam, öldü zaten. Bizimki öldürdü. Karşı takım dört şu an, biz beşiz, öndeyiz ama her an geçebilirler derken geçtiler galiba. Şu Amber uyuz etti beni mesela. Oy, çok iyi pozisyon. Çok iyi. Öl, ölme ölme. Ya duvarın arkasından vurdu yine. Orada öldürmeseydi bir ulti daha doldururdum, o tiki falan da öldürürdüm. Shade'in de suyun üstünden geçmesi bayağı avantajlı oluyor. O kit yine atladı. Tam bizim Cordelius oradan geçiyor. Öldürür herhalde. Derken biz öldürdük. Oy. İki kişi öldürdük. üç. Yine ultinin dolmasına az kalmıştı ama üç kişi kestik, bayağı iyi. Son maçta bayağı sağlam oynamaya başladık yani. Amber ulti attı. O kit de bırakmadı bizi. Hiper ulti attı ve öldü bizimki. Oy, ne oluyor? Ne oluyor? Sakin. Sakin. Şöyle tiki de öldürelim. Hadi iki kişi kaldı sadece. Şöyle hapsoldum burada arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şunlar da ölsün diyeceğim de. Yok, son anda öldürdü ve bir kişi daha kaldı. O da bit- olursa artık yetmiş bin kupa oluyoruz arkadaşlar. Ve sonunda yetmiş bin kupa olduk. Bizim Y B C Colette'i öldürmüş. Bakalım. yetmiş bin kupa olduk arkadaşlar. Sonunda gördüğünüz gibi on üç kupa geliyor ve yetmiş bin bir olduk arkadaşlar. yetmiş bin değil, yetmiş bin bir olduk yani. Gördüğünüz gibi sonunda yetmiş bin oldum arkadaşlar. Hem de ekiple yetmiş bin oldum.
Sonunda. Kupa yolu da bitmiş oldu bu arada. Kupa yolu yetmiş binde bitiyormuş ama e, bence biraz daha getirmeleri lazım. yüz bin falan yapmaları lazım burayı. Çünkü millet bayağı kasıyor yani sıralamada. Hayır, yüz elli, yüz elli bin, yüz yetmiş beş bin falan olmuştu ama ödül gelmiyor yani yetmiş binden sonra. Bu, buralarda artırmaları lazım bence. Ama artırırlar yani illaki. Bu ödülleri de arkadaşlar sonraki videolarda açacağım. O videoya da gelmeyi unutmayın. Şöyle ekiple e, videoyu sonlandırmak istiyorum arkadaşlar. E, birisi Joestar'dı bizim e, şeydi, Positive Brawl işte kanalına eklerim açıklamaya. E, kanalı var o arkadaşın. Ona da abone olursunuz yani. Normalde şu bana ne yoktu, o Joestar vardı onun yerine. Şöyle kulüpte de e, hayırlı olsun falan yazıyorlar bu arada. Herkese teşekkür ediyorum, bana yardım eden herkese. Bu arada e, sağ olun yazayım. Şimdi videoyu ekiple bitiriyorum arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Herkes kendine iyi baksın. Görüşürüz arkadaşlar.